Bak avukat bey, ben bütün gemileri yaktım geldim buraya. Bütün C T O, C P O, herkes peşimde. Benim bu sözleşmeleri bulmam şart. Şimdi güzellikle söyle.
Ama bakın Yavuz Bey.
Ya ama bakın diye çıkarıyor elleri. Abicim konuşmadık mı biz bunu? Avukatsın dava açarsın diye bağlamadık ama ayıp oluyor. Atmosferi bozma. Arkaya, arkaya.
Bakın sözleşmelerin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama en son Arda Bey beni birine gönderdi.
Hah, kime gönderdi?
Selim diye biri. Kendisini pek tanımam. Sadece bir çanta verdim ona.
Ha, bana bunlarla gel. Ne var çantanın içinde?
Bilmiyorum. Arda Bey bazı evrakların teslim edilmesi gerektiğini söylemişti. Belki de sözleşmelerdir.
E tamam, bu Selim'in adresi bir yeri meri yok mu? Bir şey yok mu? Bilmiyor musun?
Yazayım mı hemen?
E yaz hadi.
Şey, elleri çekebilirim değil mi?
Çek çek hadi.
Çay söyleyeyim mi? İçer miyiz birer çay?
Esnafa bağlama hemen, atmosferi bozma ya. Selim sen misin?
Ha benim ne vardı?
Şimdi sakin ol. Şimdi sakince kollarını arkaya götür. Kendini şunlarla bağla. Sorun çıkarma.
Alay mı ediyorsun sen benimle? Hı?
Gözünü seveyim vallahi yapma ya. Ben normalde böyle bir insan değilim ama bu gözlüğü taktığımdan beri havamdan geçilmiyor. Taksın.
Dalga mı geçiyorsun?
Ben öyle bir insan mıyım?
E oğlum o zaman derdin ne senin? Ha?
Şöyle abi.
Vay adi herif ya. Demek zorla aldı evi elinizden ha?
Vallahi aldılar ya.
Vallahi bak koç, bende sözleşme falan yok. Ben zaten sadece Arda ile iş yaparım.
Ha.
Yani ben söğüşlerim arada bunu. Ya bu benim kız kardeşimin erkek arkadaşı. Yani bunu söğüşlemek benim en doğal hakkım. Öyle değil mi?
Arda ne, nasıl senin kız kardeşin erkek arkadaşı ya?
E bayağı işte benim kız kardeşimin erkek arkadaşı. Tamam sen şimdi etik olarak yani bunu böyle e, hatalı görüyor olabilirsin ama ne yapacaksın?
Yok be abi, benim ne haddime, ben karışmam oralara da. Arda bugün Leyla ile evleniyor.
Leyla. Leyla kim?
E, Mecnun'un sevgilisi.
Mecnun.
Ya bak ne diyorum biliyor musun? Hazır bunlar evleniyorken biz Mecnun'la senin kardeşimi yapsak acaba? Mecnun boşta kalacak çünkü.
Zengin mi bu Mecnun?
Yok.
E ne yapacağım oğlum o zaman Mecnun'u? Ulan Arda, ulan Arda ben gösteririm adi herife. Aa! Bak sizin sözleşmeler Ruslarda olabilir.
Ruslar nereden çıktı ya?
Ruslar da bunlar Laleli'de deri işi yapıyorlar.
Ha?
Ben bunun Arda'nın babasıyla konuşurken duydum, işi büyütmek istiyorlarmış. Sizin mahalleyi bunlara kakalamış olabilirler. Yani ben bir bak derim, bilmiyorum.
Ya şu Rusların adresi varsa bir yazsana abi bir zahmet.
Ben söyleyeyim sen yaz.
Yeah.
Y mi? Abi bu nerenin havası o ya?
Sorma Mecnun. Bu gözlükten herhalde. Fe, durduramıyorum kendimi. Fena haldeyim.
İyi, iyi tamam anladım abi eyvallah. E nedir var mı Leyla'dan bir haber?
Yok yok. Leyla ile ilgili net bir gelişme yok ama ben sözleşmelere çok yaklaştım. Şimdi Rus mafyasının yanına gidiyorum.
Rus mafyası mı? Abi iyi. Rus mafyası.
Selam söyle.
Şş, benden çok selam söyle ne olur Allah aşkına.
Tamam ben kapatıyorum şimdi. İsmail abiyle dedenin çok selamı var. Onlar da kendine çok dikkat etsin diyorlar. Mukayyet olsun aklına diyorlar. Hadi.
Oh yeah.
Oo ye dedi artık ya. Hepten kafa yedi Yavuz abi, ne yapacağız?
Hayatta nefret ettiğim iki şey vardır İvan. Birisi fok balığı, diğeri ise fok balığı avcıları. Ben böyle tutarsız, dengesiz bir adamım işte. O yüzden bana vakit kaybettirme söyle. Sözleşmeler nerede? Söyle. Davay, davay. Ruslar senin ismini verdi. Arda'ya tek taş yüzük almışsın. Hem de bir kere değil. Birçok kere. Ne verdi o kanlı elmasların karşılığında? Ha? Ev mi, para mı? Yoksa bütün mü mahalleyi mi? Söyle. Söyle yoksa oldu da bitti maşallah. Gerisi de gelir inşallah. Oldu da bitti maşallah. Mahallede herkes kovulurken sen ortada yoksun. Bir tek sen. Herkes evinden oluyor. Bir tek sen ortada gözükmüyorsun. Niye?
E ben başka mahallede oturuyorum da ondan.
Ha. E peki Arda sürekli senden çiçek alıyormuş. Ne veriyor çiçeklerin karşılığında? Ev mi?
İki demet çiçek için kim ev verir ya adama? Amma yaptın yani.
Benle doğru konuş kadın. Sözleşmeler nerede söyle. Yoksa bak bu çocuğa burada işkence yaparım. Kudurursun orada. Bu çocuğa ne oldu böyle ya? Çocuk niye böyle bakıyor?
Sınavdan yeni çıktı yavrucuk. Kafası karışık haliyle.
Oo, oo, sınavdan mı çıktı? Ben daha ne işkence edeyim bu çocuğa. Ah canım benim ya. Ah iyi misin? Nasıl geçti? Arda'nın babasından para almışsın. Gitmişsin yapım şirketi kurmuşsun. Televizyona dizi çekiyormuşsun. Dizi hiç komik olmadığı halde basıyormuşsun kahkaha efektini. Sonra insanları bilgilendireceğim ayağına da abuk subuk şeylerle salak yerine koyuyormuşsun insanları. Sonra iki tane kötü eleştiri gelince de başlıyormuşsun diziler uzun, diziler uzun diye şikayet etmeye. Oğlum, ne ayaksın sen? Kamil'le işbirliği mi yaptınız? Söyle, söylesene. Söylesene, niye konuşmuyorsun? Az mı geldi? Az mı geldi? Daha vereyim mi?